Alo. Alo. Anne.
Ne yapıyorsun?
Geçen gün
Ya şey diyorum.
Yok, sadece çok seviyorum sizi, o yüzden.
Neyse boş ver. Bir şey yok. Ben öyle bir halini hatırını sordum. Uzun zamandır sizinle ilgilenemedim ya.
Ablam oradaysa versene.
Yok, yani şey. Seni seviyorum anne.
Neyse sen ona söylersin.
Seni çok seviyorum.
Yo yo ararım sonra.
Öyle mi? Bir şey yok anne, bir şey yok.
Şş, oğlum ben çok tırstım ya. Bak bence biz çaktırmadan kaçalım buradan.
Çok iyi düşünmüşsün kardeşim. Aferin. Peki sana bir sorum olacak. Buradan on beş dakikada Erzurum'a gitmenin bir yolunu biliyor musun sen?
Ne Erzurum ya?
Orası dağlık ya. Zirveye çıktığın zaman nükleer patlamadan da yırtmış oluyorsun kardeşim. Ya niye saçmalıyorsun böyle bir vakitte Boncuk? İnanamıyorum sana ya.
Abi ölüyoruz ya, ondan saçmalıyorum ya.
Gel buraya. Gel kardeşim, gel. Kardeşim.
Anneciğim. Nasılsın? Seni çok seviyorum anne. Hiç. Öyle içimden geldi söylemek. Ali uyuyor mu? Telefonu kulağına yaklaştırsana. Bir sesini duyayım. Anneciğim ne yapıyorsun oğlum? Ben seni çok özledim anneciğim.
Abo! Şu hale bak. Ben bir mavi bir de kırmızı kablo bekliyordum. Ama bunun içi çift çarşısı gibi. Nereye kablo bulmuşlarsa koymuşlar içine şerefsizler.
Bence bu kablolarla hiç uğraşmayalım abi.
E ne yapacağız peki? Alıp denize mi atacağız bu bombayı?
Hepsini değil. Sadece içindeki plütonyumu atacağız.
Platonyum ne ya?
Platonyum değil abi. Plütonyum. Başlığın içindeki nükleer kısım.
Ne olacak onu çıkarınca? Patlamayacak mı o zaman?
Yine patlayacak. Ama içinde plütonyum olmadığı için bu nükleer bir patlama olmayacak.
Nasıl bir patlama olacak peki?
Yine büyük bir patlama olacak. Büyük ihtimalle bu gemideki ve çevredeki herkes ölecek. Ama İstanbul kurtulmuş olacak.
Anneciğim. Anneanneni sakın üzme, tamam mı? Ona çok iyi bak. Birbirinize çok iyi bakın. Büyük, kocaman bir adam ol, olur mu? Ben seni hep izliyor olacağım yukarıdan. Seni çok seviyorum.
Peki sen biliyor musun bu platinyum... Pi, ya neydi bu zıkkımın ismi? Bunun içinden bunu nasıl çıkaracağımızı?
Bilmiyorum abi. Ama bir yolunu bulacağız.
Tek bir tatil günüm var. Nelerle uğraşıyorum ya? Kesin sırf ben alışveriş merkezine gidemeyeyim diye yapıyor bunları. Heh, annem arıyor. Yasu mami.
Sofia, senden hemen kendine yakınlarda bir bodrum katı bulup saklamanı istiyorum.
Bodrum katı mı?
Evet. Yanına da bolca yiyecek al. Bir de el feneri. Ha, bir de gelişmeleri dinlemek için küçük bir radyo al.
Anneciğim neler oluyor Tanrı aşkına? Ya az önce de bir takım adamlar gelip benden valiz hazırlamamı istediler. Şimdi sen in bir bodruma saklan diyorsun.
Lütfen dediğimi yap Sofia. Acele et. Çok fazla vaktimiz kalmadı.
Ne için çok fazla vaktimiz kalmadı?
Sofia, seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum mami. Ama niçin çok fazla vaktimiz kalmadı söylesene.
Baban da seni çok sevdiğini söylememi istedi benden.
Ha babam orada demek. Bak eğer bütün bunlar sırf ben mini etek giydim diyeyse... Ya sen versene babam bana bir oradaysa.
Baban şu anda meşgul kızım. Telefona gelemez.
Anne. Babama bir şey mi oldu yoksa?
Hayır kızım.
Eğer babama bir şey olduysa ve sen bana söylemiyorsan...
Sofia, lütfen daha fazla vakit kaybetme. Lütfen dediklerimi yap. Baban iyi.
Ben de vedalaşabilir miyim Sofya'yla?
Sofia, Engin de burada. Seninle konuşmak istiyor.
Oo, sizin ekibi toplamışsınız oraya. Kim bilir neler çeviriyorsunuz. Yine tatilde misiniz yoksa Kıbrıs'ta?
Aşkım.
Sevgilim, neler oluyor orada?
Şu anda burada neler olduğunu sana açıklamam imkansız. Ama bir an önce annenin dediklerini yapmalısın. Bir de seni çok sevdiğimi sakın aklından çıkarma. Beni hiçbir zaman unutma.
Unutmak mı? Ne diyorsun sen aşkım, ben seni niye unutayım?
Elveda.
Elveda mı? Alo? Engin? Engin, alo? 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 Engin ne diyorsun sen? Alo? Engin? Aşkım alo?